Arkadaşlar, bugün Arife, bayrama 63 gün kaldı. Eskişehir seninle, Türkiye seninle. Sayın Milletvekilim, teşkilatımızın içinden biri buralardan geldi. Salih Koca, hoş geldin Sayın Vekilim. Sefalar getirdin. Teşkilatımızın gönlünde taht kuran değerli milletvekilimiz Ülker Can Hanımefendi. Hoş geldiniz Sayın Vekilim. Sefalar getirdiniz. Teşkilatımız canı gönülden selamlar. Bizden hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İşte AK Parti, işte Eskişehir. Evet. Sayın Bakanım.
Evet, biz tüm Eskişehir'imizle gurur duyuyoruz. 14 ilçemiz ve büyükşehirimizle hepinizle bizler gurur duyuyoruz. Değerli dava arkadaşlarım, bugün 14 ilçemizin ve büyükşehirimizin aday tanıtım toplantısı için tüm adaylarımız hazır, sahaya çıkmak için gün sayıyorlar. Şafak 63, 63 gün sonra inşallah Eskişehir yeni bir güne, yeni bir heyecanla başlayacak. Eskişehir AK Parti hizmetiyle tanışacak, çaresizliği değil, çözümü konuşacak. Değerli dostlar, ak dostlar, biz Eskişehir'i almaya değil, Eskişehir'e vermeye geliyoruz.
Teşkilatımızın güzel insanları, Efeler Diyarı Seyit Gazi'den.
Bu başkanların, bu teşkilatın boyun eğilmeyecektir. Sürekli dik olacak, sizlerle birlikte olacaktır.
Sizlerin vermiş olduğu destekle, çalışmayla, azimle ve gayretle Allah'ın izniyle 30 Mart'ta Eskişehir'in 15 belediyesinin anahtarını Sayın Bakanımıza ve Sayın Başbakanımıza hep birlikte teslim edeceğiz. Genel merkezimiz inceleyip sık dokudu. Yoğun bir çalışma dönemi geçirdi. Ve bunun sonucunda birbirinden değerli 15 belediye başkan adayımızı bizlere gönderdi. Bu süreçte aday adayı olarak, bu süreçte teşkilatımız olarak, teşkilatımızın kurulduğu günden bugüne il başkanı olarak, belediye başkanı olarak, il genel meclis üyesi olarak, belediye meclis üyesi olarak, kısaca sandık görevlisi olarak, mahalle başkanı olarak teşkilatımıza hizmet vermiş olan siz değerli dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Sizler sayesinde Eskişehir'de bu başarıyı elde ettik. Sizler sayesinde de bundan sonra bu başarılarımızı hep birlikte sürdüreceğiz.
Sayın Milletvekilimiz Salih Hoca'ya çok teşekkür
Sayın Başbakanımız bütün Eskişehirlilere ve AK Parti'mizin bütün mensuplarına, siz değerli kardeşlerime ayrı ayrı selamlarını iletmemi söyledi. 1994 İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kampanyasında 26 Mart gecesi asılan bir afiş vardı. O kampanyaya damgasını vuran bir afişti. Tamam inşallah diyordu. Şimdi buraya gelirken Sayın Başbakan bana tekrar sordu. Eskişehir tamam mı dedi. Ben de kendisine size güvenerek tamam inşallah dedim.
Evet, teşekkür ediyorum. Bu arada, evet, dışarıda bugün yağmur var. Bu yağmur bir bereket. Bu yağmur Sayın Başbakanımızın söylediği gibi beraber yürüdüğümüz bu yollardaki yağmur. Yürümeye hazır mısınız?
Eskişehir hazır mı? Evet, sevgili Eskişehirler, ben hazırım. Ben sizi bekliyorum beraber koşmaya. Biz hep beraber, hep birlikte, el ele, gönül gönüle. Hem Büyükşehir, hem Odunpazarı, hem Tepebaşı'nı bu şehrin merkezine almaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet. İnşallah 30 Mart'ta hep beraber. Bu topluluk büyük bir zaferin, büyük bir mücadelenin ve Ankara'ya Eskişehir'in sesini duyurmaya hazır. Sevgili arkadaşlar, ben biraz evvel çıkan belediye başkanı arkadaşlarımı şöyle bir kontrol ettim, baktım. Herhalde en yaşlısı benim. Ben artık abi olmuşum. Evet, ben bayağı kıdemli olmuşum. Ben onu tespit ettim biraz evvel. Herhalde en kıdemli benim. Onun için onu niye söylüyorum? Geçmişte belediyeciliğim var 20 yıl. 5 yıl belediye başkanım var. Vallahi ben bu işi biliyorum. Ben belediyeciliği biliyorum. Ben Eskişehir insanını ve bu insanlarla bu bölgede, özellikle Tepebaşı bölgesinde el ele kol kola gezmeyi özledim. Bu özlemimi giderin. Gelin hep beraber yine beni onların yanına katın diyorum. Bugün bu şehir yansa, bu şehir yıkılsa, vallahi birilerinin umuru bile duymaz. Sadece kendini düşünenler var bu şehirde. Devletle kavga ederek, hükümetle kavga ederek, devletin imkanlarını bu şehre getirtmemek için, yapılanları durdurmak için mücadele edenler var bu şehirde. Gelin, gelin bu şehrin büyük şehrini, gelin bu şehrin odun pazarını, gelin buranın tepe başını alalım. Gelin buradan, gelin buradan Hanagül yüzüne, Sivrihisar'a, Sarıcakale'ye, İnönü'ye el verelim, gönül verelim. Onların da elini bu büyük şehirle odun pazarıyla tutun diyorum. Bunların hepsi birbirine bağlı, birbirinden ayıramayız. Hiç ayıramayız. Eğer Büyükşehir Belediyesi'ni alamazsak, eğer odun pazarını tepe başını alamazsak, handa hizmette, imkanlarda sıkıntı olur. İnönü'de sıkıntılar olur. Onun için en büyük gücü AK Parti teşkilatıyla, geçmişteki kızanlar olabilir, kırılanlar olabilir. Bu seçim yarışlarında bunlar hep olmuştur. Bütün siyasi partilerde olmuştur. Geçmişte ben de yaşayarak geldim. Hepsi bir kenara. 30 Mart'a kadar bir tek şey var. Çalışmak. Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Hazır mıyız? Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Saygı, sevgi sunuyorum. İnşallah zafer bizimle olacaktır.
Sayın Başkanım, ne de olsa sende eski siyasetçilik var. Konuşturdunuz mikrofonu, sağ olun. Efsane Başkan Orhan Soydaş, teşekkür ediyoruz. O gün Karamanlardan, Çatak Bayırı'ndan güneş daha parlak doğacak. Çünkü kardeşimiz Nevzat Önder Odunpazarı belediye başkanı olacak. Nevzat Önder.
Biz sizinle gurur duyuyoruz. Kadın kollarının ve gençlik kollarının çok kıymetli başkanları, teşkilatımızın her kademesindeki kıymetli dava arkadaşları, Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları, selam olsun sizlere. Sayın Bakanım, bundan tam 96 gün önce bugün arkadaşlarıma şöyle bir mesaj çekmiştim ve basın açıklamasında bulunmuştum. Dedim ki Allah'ın izni ve dostlarının duasıyla mensubu olduğum teşkilatımı unutmadan Odunpazarı'na hizmet için yola çıkıyoruz. Dün teşkilatımı unutmayacağımın sözünü verdim. Bugün de teşkilatımı unutmadığımı söylüyorum. Yarın da teşkilatımı unutmayacağım. O benim 10 yıllık yol arkadaşım. 5 yılında beraber meclis üyeliği ve başkan vekilliğini yaptım. Son 5 yılında partimin yerel yönetimler başkanı olarak gene beraber çalıştık. Şehre marka değer kazandırdı. Odunpazarı'nı ayağa kaldırdı. Çöküntü bölgelerini temizledi. Gecekondu önleme bölgelerini temizledi. Toplu konutlarla, yeşil alanlarla, sosyal projeleriyle hakikaten şehre bir marka değeri kattı. O Odunpazarı Belediye Başkanı Sayın Burhan Sakallı, ona buradan Şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum. Evet, belediyeciliği biz de ondan öğrendik. Onun yanında çalıştık. Onun için Sayın Başkan'a, Sakallı'ya buradan vefa duygularımızı gösteriyoruz. Biz kendisine hakkımızı helal ediyoruz. O da helal etsin. Biz ondan razıyız. Allah da ondan razı olsun. Bu arada aday aday olan bütün arkadaşlarıma, tabii ki onları söylemeden geçemem, partimize güç verdiler. Kendilerine huzurlarınızda teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Bakanım, belediyecilik bir aşk işi. Bu içimizdeki aşk, bu milletin hizmetkarlığı verdiğiniz omuzlardaki yükümüzü azaltıyor. Evet, belediyeciliği teorisiyle, uygulamasıyla, yazdığımız kitabıyla, yüksek lisansıyla sizi asla odun pazarında yere baktırmayacak bir belediye başkanı adayı arkadaşımız geliyor. Sayın Bakanım, bu aziz milletin hizmetkarı olmaya talibiz. Allah utandırmasın. Eğer söylediklerimizde yanlışlık varsa, eğer o makamlara geldiğinizde gurura, kibire kaptıracaksa Rabbim nasip etmesin. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Sayın Bakanım, değerli dava arkadaşlarım, Yunus Emre'nin yaşadığı topraklardan gelen bu kardeşiniz bizim Yunus'u anmadan geçemez. Bizim Yunus ne güzel söylemiş. Ben gelmedim kavga için, benim işim sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim. Selam olsun Yunus Emre'nin torunlarına, selam olsun Seyit Battal Gazi'nin torunlarına, selam olsun Nasrettin Hoca'nın torunlarına, selam olsun Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşlarına.
Sen içimizden bir can. Büyükşehir Belediye Başkanımız, Eskişehir'in evladı, işte Harun Karacan. Buyur Sayın Başkanım.
Kıymetli hemşerilerim, yol arkadaşlarım, sevgili AK Parti kardeşlerim, görsel ve yazılı basınımızın değerli temsilcileri, Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Adaylarımızın biz sizden gurur duyuyoruz, sizlerden gurur duyuyoruz. Sayın Bakanım sizlerden gurur duyuyor. Adaylarımızın Eskişehir'imize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Eskişehir'e refah, mutluluk getirmek için el ele verdik. Kutsal bir yola çıktık. Allah utandırmasın, yolumuzu açık eylesin. Başından beri başaracağımıza inandığımız, bizlere güvenerek Eskişehir'i ellerimize teslim eden, emanet eden, Türkiye'nin sağlam iradesi, liderimiz, Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a kalbi şükranlarımı sunuyorum. Milli Ben hepinizle gurur duyuyorum. Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Sayın Nabi Avcı'ya, çok değerli milletvekillerimize, İl Başkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. İlçe başkanlarımıza, kadın ve gençlik kolları başkanlarıma, tüm ilçe ve örgütlerime minnet duygularımı ifade ediyorum. Beni bağrınıza bastınız. Başından beri beni canla başla destek verdiniz. Yüce gönüllerinizi tüm samimiyetimle kucaklıyorum. Bugüne kadar inanmadığım hiçbir yola çıkmadım. Girdiğim hiçbir seçimi kaybetmedim. Hiçbir zaman çıktığım yoldan da geri dönmedim. İçinizden biri olarak, bir evladınız, kardeşiniz olarak bugün burada sizlere zaferi müjdeliyorum. Eskişehir'de Sayın Başbakanımızın yüzünü kara çıkarmayacağımızın sözünü veriyorum. Başbakanımız gibi ben de bu örgütün gücüne sonuna kadar İl ve ilçe teşkilatlarımızın azmine sonuna kadar güveniyorum. Ekibimiz tamamlandı. Başkanlarımız belli oldu. Bütün başkanlarımızın dirayetine, becerisine sonuna kadar inanıyorum, güveniyorum. Karış karış bildiğim ilçelerimizin çalışkanlığına, azmine sonuna kadar inanıyorum, güveniyorum. Sayın Bakanım, değerli yol arkadaşlarım, bizler Eskişehir'in evlatlarıyız, hizmetkarlarıyız, el ele tutuşacağız, omuz omuza vereceğiz. Gün bugündür. Sadece gün yüzüm bizimle. Sivrisinek nerede? Altın nerede? Ne alacak? Ya gün yüzümüzü fazlası. Evet. Kadınımızla, erkeğimizle, gencimizle, örgütümüzle, vatandaşlarımızla yüreklerimizi birleştireceğiz. Her alanda daha ileri, daha gelişmiş bir Eskişehir'i kendi ellerimizle kuracağız. Enerjimiz bitmeyecek, inancımız eksilmeyecek. Birbirimizin elini asla, asla bırakmayacağız. Herkesi kucaklayacağız. Herkese ulaşacağız. Her eli tutacağız. Nasıl bir Eskişehir hayal ettiğimizi herkese anlatacağız. Bugün birbirimize kenetlenmeye her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Daha çok çalışacağız. Daha çok koşacağız. 30 Mart'ta Allah'ın izniyle zafere ulaşacağız. Ben sizlere kefilim. Siz de bana kefil olun. Şimdi ayağa kalkarak bana bir söz vermenizi istiyorum. Sayın Başbakanımıza ilk müjdeyi Eskişehir'den verecek miyiz? Söz mü? Söz mü? İşte örgüt bu Sayın Bakanım. İşte örgüt bu. Örgütü alkışlayalım. İşte gençlik bu Sayın Başbakanım. Gençlik burada. Kadın teşkilatımız burada. Size söz veriyorum. Eskişehir anahtarını teslim alacağız. Daha çok refah için Eskişehir'in sanayi ve ticaret damarlarını açacağım.
Eskişehir'i ayağa kaldıracağım. Daha zengin, zenginliğin tabana yayılmış bir Eskişehir için bütün engelleri kaldıracağım. Aşacağız hep birlikte. Her fikri, her fikri, her kesimi, herkesi kucaklayacağız. Eskişehir'e gençlik aşılacağız. Gurur duyacağımız başkanlarımız olacak. Tüm başkan adayları arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hepinizi tüm içtenliğimle selamlıyor, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Harun Karacan'a çok teşekkür ediyoruz.